15 bin liradan aşağıya ev bulabilmek mümkün değil.
Açlık sınırı ise 12 bin liraya dayanmıştır. Milyonlarca kamu emeklisinin ve emeklinin hakkı olan seyyanen zamlar değil, her dönem yaşadığı kayıpların giderilerek en düşük memur maaşının 32 bin TL'ye çıkarılmasıdır. Zam yağmuru aralıksız şekilde doğalgaza, elektriğe, suya, benzine, motorine, gıda maddelerine, hijyen ürünlerine ve ulaşıma yağmaktadır. AKP iktidarı ekonomik krizin yükünü tamamen emekçilerin sırtına yıkan, gelir adaletsizliğini derinleştiren, açlığı ve yoksulluğu arttıran politikalara yönelmiştir. Maaşla çalışanlar ağır vergiler ve enflasyon altında ezilmekte, sözde maaş artışları da şimdiden yok olmuş durumdadır. Haklı ve meşru taleplerimizi duymazdan gelmeyin. Kamu emekçilerinin sorunlarının yüzdelik ve ek zamlarla çözülmesi mümkün değildir. Enflasyona, açlığa ve sefalete karşı en az 32 bin TL olmalıdır. Aldığımız maaşları burada yakacağız çünkü göreceksiniz ki maaş bordrolarımız gerçekten geçinmemize yetmiyor.
Bu kadar her şeye birden zam geleceğini hiç düşünemiyorduk. Dün maaş bordromu gördüm. Hem seyyanen zam yoktu hem maaş farkları yok. Aldığımız maaş da 33 yıllık memur olmama rağmen 19 lira para yatmış. 19 lirayla Allah'tan babam verdi evi. Babam da ev vermiş olmasaydı bizim evde yoktu. Bir çocuğum var, onu nasıl okutacağım diye düşünüyorum. Ayın 20'sinde sonuçlar açıklanacak. Geçen yıl özeli tutturdu, gönderemedim. Bu yıl devlet olursa diye tekrar hazırlandı. İnşallah devlet olur. Özel olursa gene bu parayla, bu zamlarla okutacağımı hiç düşünemiyorum.
Kamu çalışanları, emekliler açlığa ve yoksulluğa mahkum edildiğini, zamlarla daha da bu kötü günleri bizi beklediğini görmekteyiz, yaşamaktayız. Elini iktidarın cebimize soktuğu, gözünü tenceremize diktiği bir dönemde görüyoruz. Yani tamamen biz açlığa ve yoksulluğa mahkum edilmiş durumdayız.